Her daim yapabileceğiniz bir egzersiz. Çok boynu yormayan, boynu zorlamayan bir egzersizdir. Çok da yan etki ya da böyle ağrı gibi şikayetleri arttıracak durumlar oluşturmamakta. Bu egzersizleri şu şekilde yapacaksınız. Sandalyede genellikle öneriyorum. Çünkü arkadan destekli olduğu için omurganı da sabitleyerek daha çok boynun çalışmasına yönlendirmekte, boynun çalışmasına teşvik etmekte. Bundan dolayı ayakta falan çok bunu önermiyorum. İlk başta bu egzersizlere alışana kadar. Şimdi chin tuck egzersizi nasıl yapacağız? Şu şekilde elimizi bakacak şekilde, tam başımız karşıya bakacak şekilde pozisyonladığımızda başımızı bu elimizdeki o aradaki mesafeden uzaklaşacak şekilde geriye çekiyoruz. Chin tuck egzersizini yaparken şuna dikkat edin. Bu boynumuzun ön kısmında kıkırdak yapılar olduğu için çok geriye aldığımızda batma hissi oluşturabilir ve ağrı yapabilir. Bundan dolayı buraya çok tahriş etmemek ya da irite etmemek gerekmekte.